Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Özlem Uğurlu Aydın. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle yapmış olduğum iki tane kitap alışverişinin kargo açılımını yapacağız. Normalde ben BKM kitaptan yapmış olduğum kargo açılımını yapacaktım ama bir kargo daha geldi. O kargonun hangi siteden olduğunu şu an hatırlamıyorum. Çünkü birkaç tane daha yapmıştım. Hangisi geldi kargoyu da açmadığım için şu an için bilmiyorum. İlk önce BKM kitap şöyle. Bu hangi siteden aldığımı hatırlamıyorum şu an. Hani içerisinde hangi kitapların olduğunu bilmiyorum bunun. Bu sürpriz olacak. Bu BKM kitaptan yapmış olduğum kitap alışverişi bu şekilde kargo poşetinde geldi. Şimdi sizlerle birlikte açalım bakalım hangi kitapları almışım. Son zamanlarda biraz fazla kitap alışverişi yapıyorum. <laughs> Eşim de sürekli kargo gelmesinden dolayı bu defa ne geldi, bu defa ne geldi diye sürekli böyle suratı bir değişik <laughs> hallere giriyor. Bakalım BKM kitaptan neler almışım. Aslında BKM kitaptan daha çok yeni bir alışveriş yapmıştım ben. Ama BKM kitapta işte okunması gereken 30 tane kitap şeklinde bir liste vardı. O listede çoğunu okumuştum ama okumadığım bir tane kitap özellikle çok dikkatimi çekti. Direkt zaten çıktı. Otobiyografi şeklinde bir kitaptı sanırsam. Şöyle bir pıtırcıklı poşet paket halinde geldi. Bakalım içerisinde hangi kitaplarımız var. Hemen açıyorum. Işıktan dolayı biraz sıkıntı var ama ancak akşam üzeri video çekebiliyorum. Gündüz okulda olduğum için, geldiğim andan itibaren de çocuğum, <laughs> eşimle ilgilendiğim için ancak bu saatlerde video çekebiliyorum. O yüzden artık ışığın da benim de kusuruma bakmayacaksınız. Evet, şöyle göstereyim kaç tane almışım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane kitap almışım BKM kitaptan. İlk önce Peyami Safa'nın Sözde Kızlar bütün eserleri şeklinde. Hangi yayın eviydi bu? Ötüken Yayınları. Peyami Safa'ya ilk edebi şöhretini kazandıran Sözde Kızlar romanıymış. Anadolu'nun muhtelif bölgelerinin İtilaf devletlerince işgal edildiği mütareke döneminin bunalımlı günlerinde Yunan saldırıları sırasında kaybolan babasını aramak amacıyla İstanbul'a gelen Mebrure adlı bir genç kızın İstanbul sosyetesinin savaştan bile yıkıcı, yozlaşmış hayatlarına girmesiyle başlar.
Evet, Sözde Kızlar Cumhuriyet'in ilk yıllarından itibaren büyük bir ilgiyle okunmuş ve sevilmiş, birkaç defa da sinemaya aktarılmıştır. Peyami Safa'nın normalde hani lise yıllarında falan bazı kitaplarını okumuştum. Eserlerinde edebiyat derslerinde ezberlemiştim. Hani isimlerini ezberlemiştik, tamamını okumamıştık. Şimdi o zamanlar aslında okumam gereken isimlerini ezberlemekle <laughs> ezberlediğim kitapları şimdi içeriklerini okumaya karar verdim. Yani bununla da Peyami Safa ile başlamaya karar verdim. Sözde Kızlar Peyami Safa'nın ilk edebi şöhretini kazandıran bir kitapmış. Bakalım bunu şöyle ince bir kitap zaten, kaç sayfa? İndirimdeydi sanırım bu kitap ya. Peyami Safa'nın Ötüken Yayınları'nın kitapları biraz indirimdeydi, evet. 240 sayfalık bir kitap. Sözde Kızlar. Onun dışında bu da Türk Edebiyatı klasikleri. Zaten her alışverişimde olmazsa olmazlarımdan Türk Edebiyatı klasikleri. Şıp Sevdi, Hüseyin Rahmi Gürpınar. Bu bayağı bir kalınmış ya. <laughs> Bu kadar kalın olduğunu tahmin etmiyordum. Kaç sayfa? 436 sayfa. Hüseyin Rahmi'nin zaten birçok kitabını bastı Türkiye İş Bankası Yayınları Türk Edebiyatı Klasikleri içerisinde. Şıp Sevdi'yi de çıkar çıkmaz almak istedim. Bu sonuncu herhalde. 50 daha fazla var mı bilmiyorum da ben Şıp Sevdi'yi de aldım. Sonra yine bu da o 30 kitabın içerisinde vardı. Platon'un Sokrates'in Savunması, Hasan Ali Yücel serisi. Hasan Ali Yücel serisini dediğim gibi daha önce de demiştim. Yavaş yavaş toparlıyorum. Zaten kitaplığımda normalde okuduğum kitapların bazılarını satıyorum. Hasan Ali Yücel, işte Türk Edebiyatı klasikleri, modern klasikler falan, bunların dışındaki kitaplarımı satmaya da başladım zaten. Elimde hani kitap koyacak yerim kalmadı. Özellikle kızım yavaş yavaş yürümeye başladığı için kitaplar da çok ilgisini çektiği için tutup tutup çekme durumu başladı. Biraz elden çıkarıyoruz. Biraz onun kütüphanesini oluşturuyoruz. Biraz da ona miras bırakacağım kitaplar şeklinde kalanlar oluyor. Sokrates'in Savunması 3. kitabımızı. Peyami Safa, Matmazel Noralia'nın Koltuğu. Bu da Üçgen Yayınlarından. Bu aslında hani hem o bir tane kitap demiştim. O kitap için bir de Peyami Safa'nın kitapları için aldım. Fiyatları gayet uygundu. Arkasındaki hikaye de çok hoşuma gitmişti. Bunu da almak istedim. Peyami Safa Bir Tereddüdün Romanı.
Bu da şu şekilde. Şöyle göstereyim. Bu da Peyami Safa'nın romancılığının zirvesine çıktığı eserlerinden biri olan Bir Tereddüt'ün romanı, Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra inanmakla inkar, bireysel ve toplumsal temayüller, kendi kendini tahrip aşkı ile yaratıcı hırslar ve sevdalar arasında kalan insanoğlunun tereddüt ve bocalamalarını konu edinmiştir. Bu tereddüt ve bocalamaların nasıl ilerlediğini merak ettiğim için bu kitabı kendi kurgularıma da faydalı olur diye aldım. Ruhsal çözümlemeler için. Peyami Safa'nın Canan, Ötüken Yayınlarından çıkan bir kitap bu da. Canan, Türk romancılığının zirve ismi Peyami Safa'nın aşk, ihanet ve aile temaları etrafında ördüğü okuyucu adeta sayfalarında bir uçurumun eşiğine kadar durmaksızın sürüklediği bir romandır. Sarayda el üstünde tutularak yetiştirildiği için ilk ikbalperest, hırslı, bencil bir insan olan Canan, zengin olmak ve herkesin kıskandığı biri olmak hevesleriyle ahlak, namus, sevgi, aile gibi değerleri hiçe sayan insanlarla istediği gibi oynayan bir afettir. Lami ile Bedia 5 yıllık evlidirler fakat Canan'la tanıştıktan sonra Lami, Bedia'dan soğumaya ve eşini sebepsiz yere üzmeye başlar. Lami, geleneğin, maneviyatın, asaletin timsali olan Bedia ile modernliğin, maddiyatın ve soysuzluğun timsali olan Canan arasında karar vermek zorundadır. Bu kitabı da merak ettim arkasını okuduktan sonra. Bakalım bizi nasıl bir hikaye bekliyor. Benim aslında bu alışverişi yapmamdaki asıl kitap Anne Frank'in Hatıra Defteri, Selim İleri'nin ön sözüyle şeklinde bir kitap. Bunu çok çok merak ettim. Arkasında biraz okumak istiyorum. Henüz küçük bir çocukken İkinci Dünya Savaşı'nın acı gerçekleriyle yüzleşmek zorunda kalan Anne Frank, 12 Haziran 1942'de günlük tutmaya başladı. Bu tarih onun doğum günüydü ve günlüğü de yeni yaşına adanmış bir hediye. Sürgündeki Hollanda hükümetinin Kültür ve Bilim Bakanı Bolkestein'in o radyoda yaptığı bir konuşmayı dinleyene kadar sayfaları yalnızca kendisi için doldurdu. Bakan konuşmasında gelecek kuşakların savaşın dehşetini anlayabilmesi, Almanların zulmüne şahitlik edebilmesi için kayıt altına alınmış tüm belgelerin yayımlanması gerektiğini ifade ediyor. Buna örnek olarak günlükleri gösteriyordu. Artık savaştan sonra bir kitap yayımlama hayalleri kuruyordu anne. Günlüğü de temel taşı olacaktı. Ne var ki henüz 15 yaşındayken Bergen-Belsen toplama kampında hayatını kaybetti.
Ölümünden sonra yazdıklarını onun adına yayımlayan ise ailenin sağ kalan tek üyesi ve çok sevdiği babası Otto Frank oldu. O günden bu yana Anne Frank'in hatıra defteri dünyanın en çok okunan eserlerinden biridir. 15 yaşındaki bir kızın hatıra defteri. Bakalım onun gözünden dünya o zamanlar nasılmış? Çok merak ettim gerçekten. İçerisinde zaten resimler falan da var. Babası. Bakar mısınız hani şöyle resimleri falan var. Aslında yazan kızın, hayatta olmayan kızın yani o zamanki dünyasını gerçekten çok merak ettim. Neler yaşadı, neler hissetti, nelere şahit oldu, duygu dünyası nasıldı, hayal dünyası nasıldı gerçekten çok merak ediyorum. Bu kitabı, yani bu alışverişin asıl sebebi Anne Frank'in Hatıra Defteri kitabı oldu. Merak ediyorum bakalım neler olacak. Tüm zamanların en önemli kitaplarından biri demiş. BKM kitaptan yapmış olduğum alışveriş buydu. Şimdi diğer hangi siteden aldığımı hatırlayamadığım. Çünkü bir kargo daha gelecek. O işte normalde bir tane aldığım kitaplardan biri eşime almıştım galiba. Evet, eşime aldım. Kitap geldi. Bugün dedim sana kitap aldım. O gelmiş olabilir. Dedi ne kitabı? Dedim çok seveceksin. Kaç sayfa dedim. 500 küsür olması lazım dedim. Nasıl yani dedi. Daha az sayfalı kitap alamadın mı? Eşime yavaş yavaş kitapları sevdireceğim. Çok sevecek <laughs> benim sayemde. Şöyle bir paket halinde geldi. Aa, bu da BKM kitaptan <laughs> almışım. Bu da BKM. Yok, bu BKM kitabını, pardon. Şimdi açalım bakalım. Bu kargoda neler almışız. Bu kitap sepeti nokta com'dan yapmışım. O kadar son zamanlarda kitap alışverişi yaptım ki kanalı açtıktan sonra eşim de şaşırıyor. Uzun zamandır kitap alışverişi yapmıyordum hani olanları okumak için. Eşim de şaşırmaya başladı ama yapacak bir şey yok. Kitabı seven, kitaplarla yaşayan bir eşi var artık. Gülü seven dikenine katlanır mı diyeyim, diken demeyeyim yani. <laughs> Şöyle ayraçlar çıktı. Oku oku kitap sepeti. Yo, bu da mı BKM kitap? Pardon, bu da BKM kitapmış. Kitap sepeti gelmemiş. <laughs> Karıştırdım. Bunu da şimdi neyi almıştık? Evet, eşime aldığım kitap Orhan Pamuk Veba Geceleri. Orhan Pamuk'un son kitabını eşime aldım. Evet, 530 sayfa.
Bir kitap yazıları da küçük. Bakalım okuyacak mı? Bir diğer kitabı yatağın başucuna koydum oku diye, daha henüz bitiremedi ama bunu da koyacağım. Ne zaman bitirir bilmiyorum. Kitapları seviyor, okuyana saygı duyuyor ama yavaş yavaş okumaya da daha böyle sevdalı hale getireceğime inanıyorum. Orhan Pamuk'un son kitabı Veba Geceleri salgın döneminde hem o okur hem ben okurum diye aldım. Şimdiki kitaplarda bir Bookstagram'ın videosunu izlemiştim. Hangi Bookstagram'dı ya? Pardon, Booktuber. Bir Booktuber'ın videosunu izlemiştim. O Nisan okumaları olarak bahsetmişti. Veba Geceleri'nden böyle bu iki kitap da vardı. Çok takip ettiğim bir Booktuber'dı. Onun videosundan sonra ben de hemen sipariş verdim. Deniz Erten'in Kıyam Et İşaret Bir, adına ne dersen de hakikat bir tanedir Mona kitapta. Şöyle bunu merak ettim çünkü o ikinci kitabını okuyacaktı o booktuber. Ben birinciyi okumadığım için birinciden başladım. Beğenirsem uyanış şeklindeydi. Bu U harfiyle <laughs> başlıyor. Diğer kitaplarını da alacağım eğer beğenirsem. Ama faydalı olacak diye düşünüyorum. Biraz hasarlı gelmiş kitabımızın üzerinde çizikler var. BKM kitap. Ve kitapta ciddi anlamda bir hasar var. Şuradan görülüyor mu bilmiyorum ama şurada ciddi <laughs> anlamda bir hasar var. Ben uzun zamandır hasarlı kitapla karşılaşmamıştım. <laughs> Neyse. Diğer kitabımız Charles Dickens'tan Büyük Umutlar. Bu biraz yavaş okuyacağım bir kitap gibi ama düşünce yapısıyla alakalı bir kitap. Bakalım bu bayağı bir kalınmış ya. 615 okuruz. Sardıktan sonra 1000 sayfalık kitap da bitiyor. Sarmadıktan sonra 30 sayfalık kitap da bitmiyor. İnsanın birazcık okuma zevkine, okuma durumuna bağlı. Bunu da bakalım sardıktan sonra dediğim gibi çok hızlı bir şekilde biter. Benim aldığım kitaplar bu kadar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane kitap almışım. Birini eşime aldım. Tabii ben de okuyacağım onu da. 10 tane kitap almışız. Şu şekilde göstereyim. Şöyle. Şöyle 10 tane kitabımız var. Bunlar da yavaş yavaş okunacak diğer kitaplarımızla. Kütüphanemizde artık yer kalmadı. Evet, bütün kitaplarımız bu şekilde. Yapmış olduğumuz alışveriş bu şekilde. Şimdilik benden bu kadar. Bundan sonraki videomuzda görüşene kadar hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla evde kalın diyorum. Hoşça kalın.